Selamlar arkadaşlar. P dokuzun ön kamerasını deniyoruz İlkay abiyle.
Merhaba arkadaşlar. Hadi yürüyelim gel.
Ne güzel. Bak abi, güzelliği arttırayım sana biraz.
Benim güzelliğimi arttırsana.
Güzellik seviyesi şu an beşte. Onu alayım mı?
Al on yap, yirmi yap beni.
Gel. Şöyle.
En güzel ben olayım.
İşte en güzel halim bu abi.
<laughs>
Daha güzeli de olmuyor yani. <laughs>
Ya biz bu videoyu niye çekiyoruz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hem güzelliğimizi düşürme.
Güzelliği düşüreyim. Düşürdüm.
Hem P dokuzun ön kamerasını görün diye. E, biz P dokuzda bir tane video çektik. Araba videosu. E, görmüşsünüzdür onu. E, bu araç e, şarj cihazlarını incelediğimiz. O his olmamasına rağmen o kadar stabil çekmiş ki şaşırdık yani. Harbiden ben çok şaşırdım. Şaka değil yani.
Ben de şaşırdım. Gayet güzel çekmiş.
Evet.
Ön kamera da hiç fena değil yani. Ben bir de çok langır lungur yürürüm yani.
Sen çok langur lungur. Bak gördün mü? Aşağı kompleksi geldi sana.
Evet.
Bir anda aşağı düştü.
Boyun uzadı.
Boyum uzadı. Dedik ki bir de ön kamerayı çekelim bakalım. Ön kamera nasıl dedik. Gel yanıma gel.
Araba çarpacak şimdi burada. <laughs> Arkadan çekiyorum.
Bir de ön kamerayı deneyelim dedik. Bu videoyu da çekelim dedik. Siz de hem P dokuzun ön kamerasından da bir bilgi edinmiş olun. Deneyim olmuş olsun dedik. Söyleyecek de bir şeyimiz yok. Geyik yapabiliriz istiyorsanız. <laughs> Başka da bir şey yok yani.
Neyin geyiğini yapacağız abi? Telefon nasıl ama?
Vallahi ben o his olmamasına rağmen o videoyu nasıl öyle çekti hayret ettim.
Değil mi?
Ve arabadayız yani. Kasisten geçiyorsun, sağa sola dönüyorsun. Onu bir sürü şey yapıyorsun. Geç karşıya.
Nereye gidiyoruz?
Körler gibi koluna gireyim. Anneler, babalar.
Hakikaten jip de geliyor.
<laughs> Körler gibi yürüyorsun ama.
Durumumuz fena.
Böyle dilenciler var ya, onlar gibi böyle dimdik gidiyorsun.
Kameraya bakıyorum abi, kadrajı kaçırmayayım diye.
Allah abi abi falan diyor.
Bak gözüme de güneş geldi, göremedim.
Bak yine sallanıyor mesela, nasıl çıkacak çok merak ediyorum.
E sallanıyor, yürüyoruz bir de kaldırım çık in.
İşte ben de onu diyorum, bu kadar sallanıyor, nasıl çıkacak onu merak ediyorum.
Biz şimdi ezilmeden sen son söyleyeceklerini söyle, kapatalım.
Sevgili arkadaşlar.
Ters ışığı da aldı bak.
Ters ışığı da aldı şu anda. Onu diyecektim ben de. Geleceğimiz yere geldik. Dur.
Geldik, tamam.
Biz P dokuzun, Huawei P dokuzun ön kamerasıyla ilgili size bir ufak video çekelim istedik. Buyurun efendim, P dokuzun ön kamerasını gördünüz. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.